Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PES 2013 nasıl indirilir onu göstereceğim. Google'a geliyoruz. Google'a PES 2013 oyun indir VIP yazıyoruz. Giriyoruz. Ben buradan Mediafire'la indirmeyi seçiyorum. Dosya geliyor. Dosyaya tıklıyoruz. İndiriyoruz. Evet, şimdi ana ekrana attık. RAR'a girdik. Dosyayı açtık. Orada kurulum var. Tıklıyoruz. Setup Exe'yi tıklıyoruz şimdi. Buraya geliyor. Next diyoruz. Bunları biliyorsunuz. Ben bunu kapatıyorum. Windows 10 benim. Install diyoruz ve bu iniyor. Evet, oyunumuz indi. Ben play diyorum. Ve oyun açıldı. Gördüğünüz gibi. Bir girelim. Menü. Şöyle seçelim. Hızlı hızlı geçelim. Evet arkadaşlar, hiçbir şekilde virüs olmaz. Daha çok böyle oyun indirme videoları gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.